yüz sekiz yaşında bir kadın vardı ve her gün sütle yıkanırdı. Böylece cildi parlak ve yumuşak kalırdı. Daha sonra bu sütü yolda karşılaştığı fakir insanlara içirmek için verirdi. Fakat kimse bunun aslında onun banyo suyu olduğunu bilmiyordu. Kadın genç kızları yakalayıp onların canlılığını çalardı. Bu sayede kendisi tekrar gençleşirken kızlar aniden yaşlanırdı. Bir gün bir kral olan Kaiser onu ilk kez gördüğünde yaşlı bir arabayla seyahat ediyordu. Kral onun güzelliğinden o kadar etkilendi ki onunla evlendi. Ancak evliliğin ilk gecesinde kadın kralı öldürdü. Ardından kalenin kapılarını açtı. Adamlarını içeri çağırdı ve kendini kraliçe ilan etti. Kraliçe olduktan sonra KaraBüyü yapmaya başladı. Bir gün bazı askerler ona altın çerçeveli sihirli bir ayna getirdi. Kraliçe her gün aynaya sorardı. Dünyadaki en güzel kadın kim? Yıllarca ayna onun adını söylerdi. Ama bir gün ayna onun artık bir kızdan daha güzel olmadığını söyledi. O kız kralın kızıydı ve cildi kar gibi beyazdı. Kral onu doğar doğmaz Pamuk Prenses olarak adlandırdı ve veliaht yaptı. Kralın ölümünden sonra kraliçe Pamuk Prenses'i karanlık bir odaya hapsetti. O da orada on yıl kaldı. Bu arada ülke kıtlıkla boğuşuyordu. Fakat kraliçe hala her gün sütle yıkanmaya devam ediyordu. Sonra ayna kraliçeye eğer sonsuza kadar genç kalmak istiyorsa Pamuk Prenses'in kalbini çıkarıp yemesi gerektiğini söyledi. Kraliçe kalbi almak için kardeşini gönderdi. Ancak kardeşi Pamuk Prenses'in güzelliğini görünce fikrini değiştirdi. Pamuk Prenses bu fırsatı değerlendirip ona saldırdı ve kaçmayı başardı. Askerler onu dört bir yandan çevirdi. Ancak Pamuk Prenses bir mazgala atlayıp denize ulaştı. Kraliçe bunu öğrenince daha önce ormandan kaçan bir adamı gönderdi. Bu adam Thor adlı avcıydı. Kraliçe kızı geri getirirse onun ölü eşini hayata döndüreceğini söyledi. Avcı tam olarak emin olmasa da kabul etti. Kısa süre sonra ormanda Pamuk Prenses'i buldu. Kraliçenin kardeşi kızı almak için geldiğinde avcı onu engelledi ve aralarında bir kavga çıktı. Avcı Pamuk Prenses'i ormandan çıkarmaya karar verdi. Yolda büyük bir canavarla karşılaştılar. Avcı canavarla savaşırken yaralandı. Ancak Pamuk Prenses öne çıktığında canavar durdu. Sanki içinde bir sihir gücü hissetmişti. Bir şekilde ormandan çıktılar ama bazı cüceler onları yakaladı. Kızın kim olduğunu öğrenince onu serbest bıraktılar ve evlerine götürdüler. Ormanda birçok sıra dışı hayvan ve garip yaratık yaşıyordu. Bir gün beyaz bir geyik yanlarına geldi. Geyiğin başını Pamuk Prenses'e eğmesi onun özel biri olduğunu gösteriyordu. Aniden bir ok geyiğe isabet etti ve geyik uçan böceklere dönüştü. Bir kavga başladı. Cüce Pamuk Prenses'i kurtardı ancak avcı tekrar yakalandı. Daha sonra kraliçenin kardeşini öldürdü. Bu arada kraliçe yine büyü yaptı ve kendini genç bir erkek olarak gösterdi. Pamuk Prenses'e zehirli bir elma yedirdi ve kız bayıldı. İnsanlar onu saraya geri getirdi. Fakat kimse onu uyandıramadı. Sonra avcı onu öptü ve Pamuk Prenses uyandı. Kraliçe artık tek başına savaşmak zorunda olduğunu fark etti. Tekrar genç kızların gücünü çaldı. Kendini gençleştirdi ve ordusunu gönderdi. Pamuk Prenses de ordusunu topladı ve kaleye saldırdı. Bazı kişiler aşağıdan girip kapıları açtı. Giriş yapar yapmaz savaş başladı. Sonunda Pamuk Prenses kraliçeyle yüz yüze geldi. Kraliçe taş savaşçıları sihirle hayata döndürdü. Fakat avcı ve arkadaşları onlarla savaşmaya devam etti. Pamuk Prenses kraliçeye zarar verdi. Bu da kraliçenin gerçek yaşını geri getirdi ve kraliçe öldü.